Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle resim dosyamdaki resimlerimi eliyoruz. Evet. İlk olarak kız erkek yapmıştım. Bu biraz ilk yaptığım çalışmaydı. Şöyle kötü olabilir, ilk çalışmamdı. Bayağı bir alt üstünden yapılar yaptım. Sonra şöyle bir tane çok gözükmese de bir tane oyun vardı Roblox'ta. O oyun karakterleri çizmişim. Ha, puan da verelim. Gelin puan da verelim. Bu on üzerinden kaç verelim? Ee, bunu on üzerinden beş veriyorum. O kadar kötü. Sonra bu yaptığım Roblox çalışması. Bu on üzerinden yine beş veriyorum. Şu gözler güzel olsa da beş buçuk diyelim. Şurada bir e, bir tane çocuk. Şurada arkada yüz var. Ne yapmışım bilmiyorum. Burada Play-Doh'lar var. Buna on üzerinden altı veriyorum. Biraz güzel olmuş. Çalışmış mı en azından küçükken yani. Burada değişik bir çalışma var. Bakar mısınız? Çok güzel olmamış mı? Bakar mısınız arkadaşlar, çok güzel olmuş. Burada ne anlattığını bulamadım ama anlayamadım ama çizmişim işte bir şeyler. Rastgele eskiden. Hani kar çok güzel olmuş. Buna on üzerinden sekiz veriyorum. Sonra şöyle bir arkasında keçeli boya yaptığım için burada bir iki tane el çizmişim. on üzerinden yedi veriyorum. El çizmişim. Ne olduğunu anlamadım valla ben de. Şöyle bir isimle alakalı bir şey çizmişim. Bu da on üzerinden ee, sekiz veriyorum. Çok güzel çünkü. Evet, bunu gösterdim. Bunu gösterdim. Ha. Burada yapraklar var. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Yaprak tarzı bir şeyler çizmişim. Buna on üzerinden kaç desem? Ee, kaç diyelim? Hadi bunu siz yorumlara yazın. Ya da yok. Sonraki gelen çok güzel olacak. Olacak derken yani çok da güzel değil. Siz yorumlara yazın artık.
Bu kaçıncı oluyor? Altı. Evet, altı. Altıncısı da galiba. Bilmiyorum, siz sayın işte. Kaç versem bunu on üzerinden yedi veriyorum. Ben çok beğenmedim. Burada bir gelinlik ve damat var. Gelin ve damat var. Ne çizdim bilmiyorum ama şöyle çok gözükmese de şöyle. Evet. Bu da siz yorumlayın. Videoyu durdurup yorumlayabilirsiniz. Burada yine ellerle çizim yapmışım. On üzerinden yedi buçuk veriyorum. Çünkü şu eller tarzını beğendim. Ha. Burada bizim hocamızı çizmiştim. Şurada biraz daha çalışmam lazım. Evet. Bunu şimdi çizmemiştim zaten. Şöyle Pınar Hoca İngilizce hocasıyla. Hocamı çizmiştim. Ama hala göstermedim. Ne zaman göstereceğim diye bilmiyorum ama göstereceğim. Burada da rüyamı çizmiştim. Rüyamda eve e, uzaylılar tarzı, zombiler ve uzaylılar karışım tarzı bir şeyler giriyordu. Bizim ev dubleks olduğu için aşağıya basmışlardı. Yukarı merdivenden koşunca kapı gibi bir şey vardı. Oradan geçince gelmiyorlardı oraya. Ben de oradaki şeyleri anlattım. Çok gözükmese de yine. Şöyle. Burada e, burada bir tane amca tuvalet açılışı yapıyor. Burada cinayet işleniyor. Burada e, şey bu benim. Bu polis. Ben polisi zombinin üzerine ittiriyorum. Burada zombiler ölüyor, koşuyor. Bazıları ölmüş. Bazıları bu tarafa koşuyor. Ben onu ittiriyorum burada. Ve koşuyorum zaten. Sonraki resmimiz. Aa, başka bir şey çizmemişiz. Şimdi diğer resimlerimize geçelim. <clears throat> Şöyle defter. Bu arada arkadaşlar defter çok güzel. Almak isteyenlere şuradan aşağıdan bakabilirsiniz. Aldığım yeri de göstereceğim. Linkten bakabilirsiniz. Evet, şimdi diğer resimlerimize geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, onları defterim olmadığı için ben de duvara yapıştırmıştım. Ben şimdi duvarda göstereceğim. Ay. Şöyle. Biraz değişik olmuş ama şu lekeler sonradan geldi. Şu lekeler. Şu da. Şimdi bu babam, bu da ben. Ailecek fotoğrafımızı çizecektik. Ailecek fotoğrafımız yoktu. Ben de bunu e, bakarak çizdim işte. Sonra ikinci resmimizi gösteriyorum. Ha, buna siz yorumlayın. Aşkolar. Bu kalbi kırıklığımızın şöyle bir. Bunu biliyorsunuzdur illaki yani. Buna on üzerinden sekiz veriyorum. Çünkü güzel ama çok da güzel değil. Çünkü daha güzel çalışmalarım da olacak. Daha güzel çalışmalarım olduğu için olması istiyorsanız şuradaki videoya, yakında çekeceğim videoya gidebilirsiniz. Şöyle bir resmimiz var. Var mıydı yok muydu? Çok güzel değil mi? Bunu on üzerinden bir milyon veriyorum. Çok güzel. Mük. Çok iyi. Siz de buna yorumları yazabilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar şurada animanga. Şöyle. Şöyle bakın, çok tatlı bu da. Buna on üzerinden on veriyorum. En güzeli şuydu. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Evet. Bu kadardı. Daha çoğunu istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Şu aşağıdan şu defterin ee, linkini ve nerede aldığımı, ne kadar fiyat olduğunu bırakacağım. Siz de abone olun lütfen arkadaşlar. Bir de yorumlara hangi video içeriğini istediyseniz onları yazabilirsiniz. Ben de ona göre video içeriği yazabilirim. Sesim kızık, kısık. Kısık. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet.